Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Bu videomuzda sizlerle birlikte Avrupa'da üçüncü eleme turları oynanırken Türkiye'nin ön analiz videosunu hazırlamış bulunuyoruz. on ikinci sırada bulunan temsilcimiz Türkiye'nin ekipleri bu hafta üçüncü eleme turunda rakipleriyle karşılaşacak. Biz de bu videomuzda sekizinci sıradaki Belçika'dan on üçüncü sıradaki Sırbistan'a kadar olan kısımları inceliyor olacağız. on dört, on beş, on altı ve on yedinci basamaktaki ülkeleri ise önümüzdeki haftalarda kazanacakları puanlarla birlikte incelemeye çalışacağız. Bu videomuzda sizlerin de isteğinin ardından on üçüncü sıraya kadar inceleme yapıyor olacağız. sekizinci sıradaki Belçika'nın otuz beş bin iki yüz puanı bulunurken dokuzuncu sıradaki İskoçya ise otuz bin altı yüz elli ülke puanında yer alıyor. onuncu sıradaki Avusturya yirmi dokuz bin, on birinci ve hemen önümüzde bulunan İsviçre yirmi sekiz bin dört yüz yetmiş beş, on ikinci sıradaki Türkiye ise yirmi sekiz bin üç yüz elli ülke puanında yer alıyor. Hemen arkamızda yer alan Sırbistan ise yirmi yedi bin yüz yetmiş beş ülke puanına sahip. Ayrıca şunu da belirtelim, geçtiğimiz haftaki skorların ardından İsrail on yedinci basamaktan artık on altıncı basamağa yükselmiş oldu. on yedinci basamağa gerileyen ülke ise Danimarka. Sizler abone olduysanız ve videomuzu beğendiyseniz eğer biz de videomuzun ilk kısmıyla Belçika ile başlayalım. Belçika sekizinci sırada bulunuyordu. UEFA Avrupa Ligi'nde tek temsilcileri yer alıyor. Genk deplasmanda Yunanistan temsilcisi Olympiakos'la mücadele edecek. Konferans Ligi'ndeki iki temsilcilerinden ilki olan Gent ise Polonya temsilcisi Pogon'la mücadele verecek. Son temsilcileri Kulüp Brugge ise İzlanda temsilcisi Akureyri ile mücadele edecek. Belçika galibiyette iki yüz ülke puanı kazanırken beraberlikte ise yüz ülke puanı kazanıyor. Bu sezon Avrupa'ya başlarken beş temsilciyle yola çıkan Belçika'nın tüm temsilcileri yoluna devam ediyor. Antwerp Şampiyonlar Ligi playoff turunda dahil olacakken Saint Gilloise ise Avrupa Ligi playoff turunda dahil olacak elemelere, onu hatırlatalım. dokuzuncu sıradaki İskoçya'ya geçiş yapıyoruz şimdi. İskoçya'nın ilk temsilcisi Şampiyonlar Ligi'ndeki Rangers Servet'le mücadele edecek. Bu hafta içi Konferans Ligi'ndeki iki temsilcisinden ilki olan Hibernians'a İsviçre temsilcisi Luzern'le karşılaşacak. Son temsilcileri Hearts ise Norveç temsilcisi Rosenborg'la mücadele verecek üst tura yükselmek için. İskoçya'da yine galibiyette iki yüz ülke puanı alırken beraberlikte yüz ülke puanı kazanıyor. Avrupa'ya bu sezon beş takım göndermişlerdi. Tüm takımları yollarına devam ederken Celtic Şampiyonlar Ligi direkt gruplarına katılım sağlayacak. Aberdeen ise Avrupa Ligi playoff turunda turnuvaya dahil olacak. onuncu basamaktaki Avusturya'ya geçtiğimizde Şampiyonlar Ligi'nde yer alan tek temsilcileri Sturm Graz, Hollanda temsilcisi P S V Eindhoven deplasmanında sahaya çıkacak. Bu hafta Konferans Ligi'ndeki ilk temsilcileri ise Avusturya Wien, onlar da Polonya deplasmanında Legia Varşova ile karşı karşıya gelecekler. Son temsilcileri olan Rapid Wien ise Macaristan temsilcisi Debrecen'le mücadele edecek. Galibiyette iki yüz ülke puanı kazanırken Avusturya beraberlikte yüz ülke puanı hanesine yazdırıyor. beş temsilcilerinin tümü yoluna devam ederken Salzburg Şampiyonlar Ligi direkt gruplarına katılım sağlayacak. Lask Linz ise Avrupa Ligi playoff turunda elemelere dahil olacak bir başka ekip. Geçelim on birinci basamaktaki İsviçre'ye. İsviçre'nin ilk temsilcisi Servette, az önce İskoçya bölümünde bahsetmiştik. Şampiyonlar Ligi'nde Rangers deplasmanında mücadele verecekler. Konferans Ligi'ndeki temsilcileri ise Luzern, kendileri İskoçya temsilcisi Hibernian'la karşı karşıya gelecekler. Tabii burada Türkiye'yi memnun edebilecek iki durum söz konusu. İsviçre ve İskoçya iki eşleşmede de birbirlerine rakip olacak. Konferans Ligi'nde aslında bir takımın, bir ülkenin ekibi elenmiş olacak. Türkiye'nin mücadele edeceği takım sayısı bir adet azalmış olacak böylelikle. İsviçre galibiyette iki yüz ülke puanı kazanırken beraberlikte yüz ülke puanı kazanıyor. Sene başında beş takımla Avrupalara katılan İsviçre'nin artık dört takımı bulunuyor. Young Boys Şampiyonlar Ligi'ne playoff turundan katılırken Lugano ise Avrupa Ligi playoff turunda turnuvaya dahil olacak. Geçtiğimiz turda ise F C Basel elenmişti. Onlar artık Avrupa'ya mücadele edemeyecekler. Kazakistan temsilcisi Tobol onları turnuvanın dışına itmişti. on ikinci sıradaki Türkiye'ye geçelim. Bizi en çok ilgilendiren kısım Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray, Slovenya temsilcisi Olimpia Ljubljana ile bu hafta içi karşı karşıya gelecek. Konferans Ligi'ndeki üç temsilcimizden ilki olan Beşiktaş ise Azerbaycan temsilcisi Neftçi Bakü ile karşılaşacak. Fenerbahçe ise yine bir Slovenya temsilcisi Maribor'la kendi sahasında mücadele verecek üst tura çıkmak için. Adana Demirspor ise Hırvatistan temsilcisi Osijek'le karşı karşıya gelecek. Türkiye galibiyette iki yüz elli puan kazanırken beraberlikte yüz yirmi beş ülke puanını hanesine yazdırıyor. dört temsilcimizin tümü turnuvada yollarına devam ediyor. İnşallah tümünün yolları açık olsun, ayaklarına taş değmesin. Çok başarılı bir sezon geçirmesini bekliyoruz Türkiye'nin. Geçtiğimiz hafta bin tam puanın tümünü almıştık. Bu hafta da ümit ediyoruz ki bin tam puanın tümünü alarak ülkeye dönecektir Türkiye temsilcileri. Şimdi en yakın takipçimiz olan Sırbistan'a geçiş yapalım. Sırbistan on üçüncü basamakta bulunurken Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcileri olan Topolya, Portekiz temsilcisi Braga'ya konuk olacak. Tabii ki Topolya'nın yeni bir ekip olduğunu söyleyebiliriz Avrupa Kupalarında.
Braga'nın onları elemesi oldukça muhtemel. UEFA Konferans Ligi'nde ise Partizan Sabah'la karşılaşacak. Azerbaycan temsilcisi Sabah'a başarılar diliyoruz. İnşallah onlar Partizan'ı kupanın dışına iteceklerdir. Galibiyette iki yüz ülke puanı kazanıyor Sırbistan, beraberlikte ise yüz ülke puanı hanelerine yazdırıyorlar. Seneye başlarken beş temsilciyle başlamışlardı ancak Vojvodina'nın elenmesinin ardından artık yollarına dört temsilciyle devam ediyorlar. Kızıl Yıldız Şampiyonlar Ligi gruplarında turnuvaya dahil olurken bir başka Sırbistan temsilcisi Čukarički ise Avrupa Ligi playoff turunda turnuvaya dahil olacak. Sırbistan'ı incelememizin ardından Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ndeki temsilcilerimizin ve ayrıca rakiplerimizin temsilcilerinin hangi durumlarda kimlerle karşılaşacaklarını incelemiş bulunuyoruz. Umuyoruz ki rakiplerimizin en az puanla haftayı kapattığı, temsilcilerimizin ise bin tam puanın tümünü kazandığı bir haftayı geride bırakır ve Perşembe günü harika bir analizle karşınızda oluruz. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Adana Demirspor'a şimdiden başarılar dileyelim. Yeni videolarda görüşünceye dek efendim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.